Merhaba sevgili izleyicilerim. Geçen yıl yine böyle bir kış günü şu aşağıda ortada gördüğümüz armut ağacının altından size seslenmiştim ve öndeki tarlada biyosidal gübreleme amaçlı olarak hardal ekilmiş olduğunu göstermiştim. Almanya'dan sesleniyorum size. Bu yılda yine aynı tarla, yazın burada mısır ekildi. Arkasından mısır hasat edildikten sonra yine böyle hardal ekildi. Daha ileride şu karşıda burası biraz geç ekilmiş. Daha sarı çiçekli hardal ekili yerleri görüyorsunuz. Size geçen yılda aynı şekilde keşke bu biyosidal yeşil gübreleme veya biyofümigasyon konusunun Türkiye'de de yaygınlaşmış olduğunu görmekten mutlu olacağımı söylemiştim. Bu bir yılda bayağı gelişme oldu. Çiftçilerimiz bu konuya büyük ilgi gösteriyorlar. Kullanmaya başlayan çok çiftçimiz oldu. Hayırlı olmasını diliyorum. Hepimize selamlar, sevgiler gönderiyorum.